Şehri Şanlıurfa tarihi mekanlarıyla ilgi odağı olmaya devam ediyor. Geçmişi şanlı olan Urfa adeta bir açık hava müzesi. Tarihi güzellikleri bir yana yöresel lezzetleriyle de gastronomi turizminde dikkat çekiyor.
Balıklı Göl, Harran, Halfeti. Tarihi yüzyıllar öncesine kadar uzanan Peygamberler şehri Şanlıurfa adeta bir açık hava müzesi. Şehrin en çok ziyaret edilen yerlerinden biri Balıklı Göl. Gölün Hazreti İbrahim'in atıldığı yerdeki ateşin göle, ateşte yanan odunları ise balığa dönüşmesiyle meydana geldiğine inanılıyor. Şanlıurfa'nın bir diğer önemli bölgelerinden biri Harran Ovası. Ova, şehrin güneydoğusundan başlayıp Suriye sınırına kadar uzanan bir bölgeyi kapsıyor. Kültürel zenginliği ve arazilerinin verimliliği, Doğu ve Batı dünyası arasındaki ticari yolların kesişme noktasında olması sebebiyle önemli bir konuma sahip. Aynı zamanda dünyada sadece üç yerde bulunan Harran Kümbet Evleri de burada. Öte yandan Batık kent olarak bilinen Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesi, Bozkır'ın ortasında bir inci tanesi olarak yerini alıyor.
Sakin şehir olarak bilinen Güneydoğu'nun saklı cenneti Halfeti'deyiz. Aslında şu an sulara gömülmüş olan bir şehrin üstünden geçiyoruz. Tabii taş evleri, doğal güzellikleri ve bozkırın ortasında bir inci gibi parlamasıyla Halfeti gelenleri kendine hayran bırakıyor.
Birecik Baraj Gölü sayesinde sahil şeridini andıran Halfeti, turizm sezonunun başlamasıyla hareketlendi. Teknelerle keyifli bir yolculuk yapma imkanı bulan konuklar, buradaki terk edilmiş farklı yapıdaki evleri ve su altında kalan caminin minaresiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapan Rum Kale'yi de görme fırsatı buluyor. Halfeti'yi gezme fırsatı bulan ziyaretçiler, aynı zamanda dünyada sadece Halfeti'de yetişen karagül bitkisini de görebiliyor.
Sadece Halfeti'de yetişiyor. Dalında ilk önce kırmızı olarak çıkıyor. Daha sonra ise karararak ismi gibi karagül oluyor. Kokusuyla da kendisine hayran bırakıyor.
Medeniyetin beşiği bölgede yer bulunan Şanlıurfa, yöresel lezzetleriyle de kendinden söz ettiriyor.
Şanlıurfa Balıklı Göl'deyiz. Hemen arkamızda Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer olarak bilinen Balıklı Göl var. Önümüzde ise Şanlıurfa'nın çeşit çeşit yöresel yemekleri.
Şanlıurfa'da damak zevki iyi. Ben bunu çiğ köfteye bağlıyorum. Çiğ köfte birçok baharatın buluştuğu bir lezzet ve biz bu damak zevkiyle büyüyoruz. Şöyle derim, her Urfalı'nın ağzı bir laboratuvar gibidir.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Urfa'nın bir açık hava müzesi olduğuna da dikkat çekiyor.
Mozaik müzemiz var, müzemiz var ama Roma devrinden kalan Roma mezarları, nekropol alanımız var. Ee, Urfa Açık Hava Müzesi.
Var da var diyelim efendim.
Başımdan.
Kan gelir her gözyaşımdan gülüm aman.
Şimdi ekonominin notlarına bakacağız.